Hepimizin yaralı olduğu bir konu. O da küçükken kendi isteğimiz dışında gerçekleşen saç kesimlerimiz.
Kız çocukları için saçları onların kendi cinsiyetlerini algılamaları açısından aslında çok önemli. Ben çocukluğumda saçlarım çok kısa kesilirdi. Özellikle de teyzemin oğlu kuaför olduğu için her geldiğinde annem derdi ki 4 tane çocuk, hepsinin saçıyla uğraşamam. Hadi sen bunların saçını kes. Saçlar o zaman Amerikan tıraşı denen şuraların böyle çok kısa olması, buraların bırakılması gibi böyle bir modelle kesilirdi. Ve bana şey dediklerini hatırlıyorum. Ay ne tatlı çocuk ama kız mı erkek mi? Böyle şeyler yani 3-4 yaşında duyduğumda çok çok üzülürdüm.
Var, küçük bir anım var. Ben küçükken annem şey yapardı, saçımı annem keserdi. Güzel gür saçlarım vardı. Artık neden? Herhalde daha kolay olduğu için anneler hani çocukları küçükken biraz daha işler azalsın diye mi? Kısa saç daha kolay olduğu için herhalde kesmeyi tercih ediyorlar. Ben böyle sesimi de çıkaramazdım çok fazla ama annemin kek kalıpları vardı. <laughs> Çok komik. Böyle sarı renkli, hiç unutmuyorum. Parlak sarı 3 tane kek kalıbı vardı. Onlardan birisi tam benim kafama göreydi.
Aman Allah'ım.
<laughs> Böyle kapı eskiden böyle hani antreler olur ya, böyle daha doğrusu şey ayakkabılık olur. Ayakkabılığa beni oturturdu. Karşımda ayna var. O bütün süreci çok güzel izlerdim yani. Kafama geçirirdi o kek kalıbını. Sonra o kek kalıbının arkasından onun hizası kırt kırt güzelce saçımı keserdi. Gayet kısa böyle saçlarım olurdu. Annem güzel olduğumu düşünüyordu. Ama ben çok rahatsız oluyordum. Yani o kek kalıbının başındaki o hissi, ondan sonra o saçımın o kadar kısacık kesilmesi, sonrasında böyle hani daha bana göre erkek çocuğuna benziyordu saçım.
Hı hı.
Tabii belki de öyle değildi ama ben öyle algılıyordum. Hani insan çocuk şeyiyle o algı çok farklı olabiliyor.
Hı. Hı.
Üzülürdüm yani. Ama anneme de hiçbir şey söyleyemezdim. Hani çünkü bu bir kural gibi bir şeydi. Saç kesilir yani. <laughs> Saç kesilmelidir.
Bitlendiniz mi siz? Ben çok bitlendim küçükken ve saçlarım çok gür ve çok kıvırcıktı küçükken. Şimdi de kıvırcık ama o zaman daha da sağlıklı saçlarım vardı. Ve o küçük taraklarla ve gazlarla saçımı tararlardı bitler ayıklansın diye. Fakat o bitler tam gitmediği zaman da saçımı kısacık ama erkek çocuğu gibi kestirirlerdi. Ve tabii kıvırcık saç çok garip görünürdüm. O yüzden onu tarardım. Kendimce şekil vermek için ortadan ayırırdım. Ortadan ayırınca o küçük kafamda kocaman saçlar tam bir üçgen kafam olurdu ve çok çirkin bulurdum kendimi ve çok üzülürdüm.
Saçının uzaması için büyümek gerekiyordu. O zaman hani çocukluktan bir an önce çıkmalısın ki artık saçlarına uzama hakkı verilsin. Biraz büyümeye başladığımda annem dedi ki yani işimiz gücümüz var. Bak işte babaannene gelen kasap var. Kasap da o sırada berberlik de yapıyordu. Hadi git uçlarından aldır, küt kestir. Sonra kasap kütün ne olduğunu anlamadığı için ben biliyorum ben biliyorum dedi ama saçımı kırptı kırptı ve çok şekilsiz bir şeye dönüştürdü.
İzin alsam bile olmuyordu. Hani bu çok üzmüştü beni.
İri bir kız çocuğuydum. İlkokulun en uzun boylu ve en kilolu kızıydım. Erken gelişimimi tamamlamıştım. O yüzden de özellikle babam çok fazla görünür olmamı istemezdi. Dolayısıyla bit hikayesi var ama onun dışında da bu sebeple de saçlarımı kısacık kestirmek isterlerdi ve ben her seferinde çok üzülürdüm. Küçük bir çocuk olarak tabii çok fazla söz hakkım yoktu. Otorite ne derse kendi içimde baş kaldırsam da bir şeyler söylemeye çalışsam da o sesimi duyuramazdım ve gerçekten çok üzülürdüm.
Saçım çok kısa olduğunda şapka taktığımı, çok üzüldüğümü falan hatırlıyorum. Sonra biraz daha büyüdük. Ortaokula geldim. Bu sefer hocamız diyor ki ya toplanacak ya kulağın yukarısında kalacak. Bu sefer sistem izin vermiyor. Yani hep bir otorite bir şekilde saça izin vermemeye devam etti. Bu sefer saçımı hani şöyle biraz uzatıyorum. Saç hemen geri kestiriyoruz, uzuyor kestiriyoruz, uzuyor kestiriyoruz ki hep kulak üstü olsun. O da saçın çok fazla kesilmesi cinsini değiştirir diyorlar o yıllarda. Belki bu inançtan dolayı, belki cinsinin değişmesi gerektiğinden. O zamanki düz saçlarım şuralardan kıvırcığa dönmeye, buraların kıvırcık olmaya başladı. Bu sefer anten anten diye dalga geçtiklerini hatırlıyorum. Çünkü altlar dümdüz, buralar kıvırcık. O zamanlar jöle yok, bunu nasıl toplayacağını bilmiyorsun. Yaptığın her modelde şuralardan çıkan bir şey. Yani saçlarımı doğru düzgün hani liseden sonra özgürce uzatabildim. Ve ne zaman bir kuaföre gitsem saçımın ucundan bir parça bile alınacak olsa üzülüyorum. Kuaförleri çok keseceğini düşünüyorum. Onlara güvenemiyorum. İşte yani böyle saç deyip geçmeyin. <laughs> Aslında psikolojiyle ve cinsiyeti aslında kabullenmek, sahiplenmek, farklı olduğunu hissetmek seni özel kılıyor o ve ona izin verilmiyor. Seni özel yapan, diğerlerinden farklı yapan şeye izin verilmiyor. Ve bu insanda gerçekten derin bir üzüntü yaratıyor.
Duygularını bastırıyorsun, hislerini bastırıyorsun çünkü öyle olması gerektiğini otomatik olarak kabulleniyorsun çocukken. Ama hani şimdiki halimizle artık aldığımız eğitimlerle biliyoruz ki o duygular aslında geçip gitmiyor. Çocuklukta yaşadığımız üzüntüler, travmatik olan özellikle hadiseler orada kalmıyor yani. Geçmişte kalmıyor. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin. Ufacık bir şey de olsa yani bir <laughs> kek çırpma aleti gibi ufak bir şey de olsa insanın hafızasında çok büyük yer edebiliyor. Yani dilerim insanlar, toplum daha bilinçli davranır. Küçüktür, bir şey olmaz, nasılsa çocuk unutacak diye düşünüp bazen onların önünde çok da hani kötü de davranabiliyoruz. Anne babalar kavga da edebiliyor. Hani şimdi saçtan girdik ama saç belki çok küçük bir şey gibi geliyor ama aslında iyi düşünmek lazım. Çocuklarımızın yanında nasıl davranıyoruz, hangi kelimeleri seçiyoruz? Davranışlarımız kayıt altında. <laughs> Çocuklar unutmuyor yani.
Öyle bir şey ki küçük bir kız çocuğunun saçlarının gitmesini kız çocukları daha çok dişil yönleriyle özdeşleştiriyorlar. Ve bir şekilde o dönemde dişil enerjilerini bıraktıklarını hissediyorlar. Bu yüzden annesine babasına öfkeli olan o kadar çok insanla karşılaşıyorum ki tabii ki bu öfke bilinçli açığa çıkmıyor. Fakat o dönemde o çocuk halinde yaratılan öfke bütün hayat boyunca yük olarak taşınmış oluyor. Dolayısıyla sizin için önemsiz görünebilir fakat ebeveynleri bu konuda dikkatli olmaya davet ediyorum. Bu çok önemli. Çocuklarınız ne istiyor? Onların isteklerine kulak verin. Onlarla bir anlaşmaya varmadan, kuaförlerle gizli anlaşmalar yaparak, çünkü bunu ben de daha evvel yapmaya yeltenmiştim. Ucundan da ikna et, işte biraz daha şöyle arkadan çeşitli hareketlerle daha kısa olmasına dönelik etki etmeye çalışmayın. Çocuklarınıza saygı duyun. Onlar çocuk olabilirler ama hepsi bilge ruhlar ve hepsinin saygı duyulmaya ihtiyaçları var ki onlar da ileride biz ne ekiyorsak o şekilde yetişecekler. Kendi değer algıları ona göre olacak ve gelişecek. O yüzden kendimizi değerli hissetmek için neye ihtiyacımız varsa bilelim ki çocukların da aynı değeri görmeye ihtiyaçları var. Onlara saygı duyalım. Çok teşekkürler, sevgiler.